Selamlar. Az önce çocuklarla yaptığım bir ders vardı. Ders çıkışında da bir ebeveynle sohbet etmeye başladım ve o bana şöyle bir şey dedi. Özellikle hafta sonları çocuklara etkinlik bulmakta, oyun uydurmakta, onlara dahil olmakta çok zorlanıyorum. Artık yetişemiyorum. Bu yüzden de kendimi çok suçlu hissediyorum. Aynı şeyi bana öğretmenler de söylüyor. Şimdi birazcık bunu konuşalım. Çocuk eğitiminde bizim çok önemli bir destekçimiz, eşlikçimiz var. Ne biliyor musunuz? Can sıkıntısı. Can sıkıntısı öğrenme, hayal gücü ve içsel gelişim açısından hayati önem taşıyor. Sosyal medya bize sürekli çocukların elini hiç boş bırakmayın, sürekli yanında olun, sürekli onlarla oyun oynayın, sürekli etkinlik yapın diyor ama bu ebeveyn ve öğretmen için sürdürülebilir değil. Ebeveyn ve öğretmenler olarak biz çocuğun her boşluğunu doldurmak zorunda da değiliz. Bu sağlıklı da değil. Bazen en yaratıcı fikirler bu can sıkıntısı anlarında ortaya çıkar. Canı sıkılan çocuk fiziksel ve duygusal olarak kendi kaynaklarını devreye sokmayı öğrenir.